Herkese merhabalar. Yardımcı yol bilgisayarı diye adlandırdığımız çok fonksiyonlu ekran e, yeni versiyonları geldi. Onun kısaca bir tanıtımını yapmak istiyorum. Şekil olarak diğerinden birazcık daha büyük. Bu şekilde böyle üçgenimsi gibi bir şekli var. E, versiyon olarak daha üst bir versiyon oluyor. Yani temaları falan biraz daha farklı. E, diğeri e, bir nokta üç versiyon, bu da bir nokta yedi. Yani öyle söyleyeyim. Ee, şöyle size menülerini gezerek göstereyim hemen. Şu şekilde üstteki düğmelerden birine bastığımızda en sağdakine bu şekilde değerleri buradan istediğimizde ayarlayabiliyoruz. Sadece temalarını göstermek için şey yaptım. Bu şekilde. Yani bu cihazı getirmemizdeki amaç e, hararet saati olmayan araçlara e, harareti takip etmek içindi. Bakın şu anda altmış altı derece motor suyu sıcaklığı. Bu şekilde ama birçok e, fonksiyonu var. Buradan da göstereyim. Şu solda mesela turbo yazıyor. Turbonun işte giren e, hava basıncı, e, havanın sıcaklığı gibi değerleri takip edebiliyorsunuz. Yani on beş yirmiye yakın bir değeri var. Yakıt tüketimi, e, yani bayağı bir kullanılma kılavuzunda bunların neye karşılık geldiğini yazıyor. Ben birkaçını çevirdim ama yani on on beş tanesini çevirdim. E, akü voltajı, bulduğu uydu sayısı, bu yön, pusula, motor suyu, takometre dediği devir, yine yakıt tüketimi ile alakalı bir değer, map hava ile alakalı bir değer. Bu yağ sıcaklığı altmış yedi dereceymiş şu anda da motor yağımızın sıcaklığı. Bu şekilde bu da egzoz sistemi ile alakalı bir parametre. Bu şekilde yine arıza ışığı söndürebilme, arıza okuyabilme de mevcut. Bunu da şöyle şuradan geldiğimizde okeyliyoruz. Şu an okuma ve silme hangisini yapmak istiyoruz diye soruyor. Okuma yaptım. Hop. Pardon. Şöyle göstereyim. Ekrandan da gö- gösteremiyorum ama yansıdığı için No D T C diyor. Yani arıza yok diyor. Arıza var olmuş olsaydı clean yapıp silecektik. Bu şekilde e, Dacia modellerinin çoğunda, sembollerde, Opel Astra, e, Hyundai Accent Era'larda hararet saati yok. Yine belki olmayan daha başka modellerde sayabiliriz. Montaj etmek isteyen, ettirmek isteyen ister kargo yoluyla gönderip e, zaten montajı basit, kendisi yapabilir. İsteyen de yerimize gelip e, bize montaj ettirebilir. Sabitlemesi de ister cama, yani vantuzla sabitleniyor ya da aracın herhangi bir yerine, istediğiniz bir yerine E, silikon ya da çift taraflı bantlarla yapıştırıp sabitleyebiliyoruz. Bu şekilde almak isteyenler beş yüz otuz iki iki yüz elli doksan iki otuz dokuz numaramızdan ister WhatsApp ister arayarak iletişime geçebilir. Herkese hayırlı günler, kazasız belasız sürüşler.